Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Çok aziz kardeşlerim, Allahu Teala yapacağımız konuşmaları rızasına uygun kılsın. Konuştuklarımızı hayatımıza geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Medine'ye gitmek, Allah'ın Resulüne gitmek öyle sıradan bir olay değildir. Gönül ister ki herkes dostuna giderken bir hediye götürsün. Ama Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediyeler elde gitmez, çantada gitmez, gönülde gider. Çünkü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı sevmenin kapısıdır. Cenab-ı Hak Kur'an'ında öyle buyurmuştur. Habibim söyle onlara, Allah'ı seviyorlarsa sana tabi olsunlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize gençlik sahneleri veriyor. Sayısızca var. Ben hangi gence benziyorum? Bunu yapabilmeniz için önce zamanınıza program yapmanız lazım. Zamana program yapmayan insanlar hayatın kıymetini anlayamazlar. Zamana program yapan insanların dakikaları, saniyeleri çok önemlidir. Hem Medine-i Münevvere'ye gideceksin, hem elinizde sigara, hem de otellerde boşuna gezeceksin. Olamaz. O zaman ne yapmam lazım? Ben Medine'ye gitmeden Allah Resulü'nün etrafındaki sahabeyi bir okumalıyım. Kollarını Uhud Dağı'nda bırakıp da giden Musab'ı ben iyi tanımalıyım. 15 yaşındaki Rafi'yi ben iyi tanımalıyım. Parmaklarının ucuna kalkarak ya Resulallah ben savaşa gitmek istiyorum diyen o Rafi'yi bir genç tanımalıdır. Medine-i Münevvere öyle bir yer ki senin ecdadın Abdülhamit Han tren istasyonunu götürmüş, tren raylarının altına keçe döşetmiş ki trenin sesi Hz. Muhammed Mustafa'yı rahatsız etmesin diye. İmam Malik diye bildiğimiz çok değerli bir mezhep alimi, bildiğimiz büyük bir alim Medine sokaklarında ayakkabılarını giymiyormuş. Hz. Muhammed Mustafa'nın diyarında kirli ayakkabılarla gezilmez diyor. Ve Cenab-ı Hak da ne yapmış? Hucurat suresinde Allah'ın Resulü yanında seslerinizi yükseltmeyin diyor. İşte bu şuuru kazanmak için özellikle kardeşlerime diyorum, Allah'ın Resulü'nün huzurunda Ravza-i Mutahharasında şöyle deyin: Ya Rabbi, benim sözümü güzelleştir Allah'ım. Benim özümü güzelleştir Allah'ım. Beni değiştir ya Rabbi. Buradaki değerlerin huzurunda beni de değerlendir. Ben yurduma, vatanıma döndükten sonra artık hayatın kıymetini anlayanlardan olayım diye. Onun için bu duygularla Medine'yi yaşamak lazım. Medine'mizi, Mekke'mizi iyi değerlendirmemiz lazım. Elimizde Kuran, önümüzde Hz. Muhammed Mustafa'mız olduğu sürece olmayacak hiçbir şey yoktur. Beni sükunetle dinleyen çok değerli kardeşlerim, sizleri alemlerin sahibi olan Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.